Merhaba arkadaşlar, ben Necmi.
Ben de Can.
2.40 TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yalan. Yalanla ilgili konuşacağız. O zaman
Başlıyoruz.
peki konumuz yalan ve bugün yalanı konuşacağız.
Evet.
Yalan nedir Can?
Bizim çok uzak olduğumuz bir konu. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Aslında bu konuyu çekmemize de gerek yok. Çünkü biz toplum olarak <laughs> bu konuda evet, yeterince bilgi sahibiyiz.
<laughs> Hakimiz diyorsun. <laughs>
Tanım olarak doğruyu söylememe halidir. Gerçeği saklamaktır, gerçeği değiştirmektir diyebiliriz herhalde.
Evet, yani yalan insanı kandırmak amacıyla herhangi bir olayı veya durumu manipüle ederek karşı tarafın algısını ve düşüncesini değiştirmek için gösterilen çaba aslında. Çok fazla yapıldığı zaman böyle alışkanlık haline falan da gelebiliyor. Öyle insanlar var ki yalanla beslenen, artık böyle yalan günlük hayatlarında bir araç olmaktan çıkmış. Hatta amaç olmaktan bile çıkmış, böyle kendilerinin bir ifade tarzı haline gelmiş tipler var.
Hı hı.
Biz buna böyle kısaca böyle yalan götüne yuva yapmış tipler diyoruz. Bunlar böyle parayla olsa kredi çekip yine yalan söyleyecek tipler yani.
Ya evet, bazılarının gerçekten amaçsızca yalan söyledikleri gerçek. Bizim çevremizde de çok var.
Bir aile vardı.
Evet, çok var böyle insanlar.
<laughs> Yine tanıdığımız birkaç kişi var değil mi? Aynı kişileri düşünüyoruz.
Acaba hep aynı kişiler mi aklımıza geliyor bilmiyorum.
<laughs> Ulan bunlar her videoda bunlar aynı tipler galiba ya.
Evet.
<laughs> Artık ne yaşattılarsa bize ipneler.
Evet.
Peki yalan madem bu kadar sık başvurulan bir olgu, bir kavram. İnsanlar neden yalan söyler?
Bunun birçok sebebi olabilir. Bir kere öncelikle bir hastalık olabilir. Kendilerini kurtarma çabası olabilir. Kendini ifade etme için kullanıyor olabilir. Onun için yalan söylüyor olabilir. Bir başkasını kurtarmak için yalan söylüyor olabilir. Karşıdaki kişiyi kırmamak için yalan söylüyor olabilir. İşte bunu beyaz yalanlar dediğimiz yalanlar.
Yani çıkar da sağlayabilir, farklı amaçları da olabilir. Bunu başvurabilecek birçok gerekçesi olabilir insanın.
Evet, çok çok çeşitli sebebi olabilir.
Peki mesela beyaz yalan dedin. Beyaz yalan nedir?
Beyaz yalan neticesinde kimsenin zarar görmediği, iyi niyetle söylenmiş, karşıdaki kişiyi kırmamak için, üzmemek için, kendini masumane bir şekilde içinde bulunduğu mevcut durumdan kurtarmak için söylenmiş basit yalanlar olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Öyle tanımlayabiliriz bence beyaz yalan.
Yani o zaman yalanı şöyle sınıflandırabilir miyiz yani? Yani masumane, karşı tarafa herhangi bir zarar vermeyecek nitelikte olan yalanlar, beyaz yalan veya pembe yalan.
Evet.
Bir de bunun dışında kalan karşı tarafa tamamen zarar vermek amaçlı veya durumu manipüle etmek amaçlı kullanılan söylemler.
Evet.
Yalan ilişkilere zarar verir mi? Verirse ne gibi zararlar verir?
Ya bence yalan ilişkilere zarar verir. Bir kere en önemli zarar da Güveni zedeliyor olması.
Evet.
Mesela bu benim açımdan son derece önemli. Ben bütün ilişkilerimi, iş ilişkilerimi, aile ilişkilerimi, arkadaşlık ilişkilerimi hep bu temel üzerine kurarım ki sadece bana mahsus bir şey de değildir bu.
Hı hı. Evet.
İnsanlığın genel özelliğidir. Yani güvenmek isterler, güvenilmek isterler. Bu benim için son derece önemli. Dolayısıyla yalan söylediğinde zaten zor kurulan güven unsuru bir yalanla yıkılabilir. Ki bu çok kötü bir şey zaten.
Tabii kesinlikle. Yani biz hepimiz sosyal varlıklarız. Belirli ilişki ağlarımız var. Nedir bunlar? İşte ailevi ilişkilerimiz var, sosyal ilişkilerimiz var, iş ilişkilerimiz var.
Evet.
Yalan herhangi bir ortamda ne olursa olsun güven unsurunu ciddi anlamda zedeleyen bir şey.
Yapılan çalışmalar ne diyor biliyor musun ama? İnsanlar ortalama günde en az bir ya da iki kez yalan söylüyormuş. Ve bu kendini kurtarmak için de oluyormuş, ilişkilerini yönetmek için de. Çok enteresan bir araştırma bence.
Hiç kimsenin yalan söylemedim diye bir şey yoktur diye tahmin ediyorum.
En büyük yalan da bu değil mi zaten? Ben hiç yalan söylemedim.
Ha, aynen, en büyük yalan bu yani. Ben hiç yalan söylemedim.
Evet.
Ben de yalan söyledim, sen de yalan söylemişsindir. Yalan söylemeyen insan yok.
Ben söylemedim. Ben hiç yalan söylemedim.
<laughs> Dolayısıyla yani bu herkesin başvurduğu bir kavram ama hani kritik nokta söylediğin yalanın bir başkasına zarar verecek nitelikte olmaması. Kritik nokta bu.
Evet.
Çünkü sen kendi söylediğin yalanla beslenebilirsin. Kendine bazı menfaatler sağlayabilirsin ama eğer karşı tarafa ciddi anlamda zarar veriyorsan söylediğin yalanlarla ilgili hakikaten bunun faturası çok ağır yani. Peki o zaman yalan bir hastalık mıdır? Eğer hastalıksa bunun için bir tedavisi falan var mı sence?
Şimdi yalan söyleme hastalığı diye bir hastalık var. Mitomani deniyor. Psikiyatrik bir hastalık bu. Ama bu bizim konumuzdan biraz farklı. Bu rahatsızlıkta kişiler bilmeyerek yalan söylüyor.
Evet.
Yani yalan söylediğinin farkında değil. Biz davranış bozukluğu olan yalandan bahsediyoruz. Mitomani hastalığına yakalananlar yalan söylediğinin farkında değiller. Onların gerçekliği o. Dolayısıyla bir hastalık ve bir tedavisi var. Bilişsel tedavisi de var. Bir tedavisi var bunun psikiyatride.
Peki mitomani hastaları dışında kalan bir grup. Hasta değil ama hakikaten yalana çok sık başvuran insanlar var.
Evet.
Bunlar bu davranışını düzeltebilirler mi sence?
Dedim ya, bu bir davranış bozukluğu. Bunun farkındaysa kişi düzeltebilir de. Çünkü kişinin idrakinde. Ama bunu biraz önce de söylediğimiz gibi bilerek ve isteyerek kasıtlı yapan var. Bunu çeşitli amaçlar doğrultusunda kullanan var. Dolayısıyla yani istemese yalan da söyleyemez. Bizim konuştuğumuz yalan bu mitomani hastalığından farklı bir durum. Biz daha ziyade davranışsal bir bozukluktan bahsediyoruz. Bir karaktersizlik durumu, yani bir götü kurtarma çabası bizim bahsettiğimiz.
Evet. Bunlarda da işte zaman içerisinde toparlanma olmuyor pek zaten yani.
Ya aslında toparlanabilirler de yani
Yok yok, ben çok denedim olmuyor.
olmuyor mu?
Yok yok.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tanıdığım böyle 3-5 tane böyle yalan götüne yuva yapmış tipler var. Çok uğraştım olmuyor.
Aslında bunlar bilerek ve isteyerek yalan söylüyorlar. Yani durumun fazlasıyla idrakindeler.
Tabii tabii kesinlikle.
İsteseler söylemezler ama onlar bilerek ve isteyerek yalan söylemeyi tercih ediyorlar.
Kesinlikle. Aynen, aynen. Hangi kişilik tipleri yalana daha yatkındır sence?
Menfaatçi olanlar, Hırslı olanlar daha çok yatkındır bence yalan söylemeye. Ayrıca yine yapılan çalışmalarda şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Antisosyal kişilik bozukluğu olanlar yalan söylemeye çok daha fazla yatkın kişilermiş. Zaten bunlar suça meyilli kişiler de aynı zamanda. Bir de dışa dönük kişiler daha çok yalan söylüyorlarmış.
Senin söylediklerine ek olarak kıskanç insanlar da yine yalan unsurunu kullanabiliyorlar. Aslında yalan söyleyen insanlardaki temel ortak özelliklerinden birisi de bencillik. Bireysel menfaatlerin her şeyin önünde tutmaları.
Evet.
Bireysel menfaatlerin her şeyin önünde tuttuğu için diğer insanları zarar verecek nitelikte ve kendine çıkar sağlayacak nitelikte yalan söylemekten kesinlikle çekinmiyorlar. Peki üretilen yalanlar gerçekten zeka işareti midir?
Yani bence yalan söylemek bir zeka gerektiriyordur. Yani yakalanıyorsa zaten zeki değildir.
<laughs> Ya benim düşünceme göre de yani böyle yalan zaten altında bir zeka unsuru barındırıyor.
Evet.
Evet. Fakat yalan söyleyen kişilerin çok zeki olması anlamına gelmiyor bu bence. Aslında yalanın ortaya çıkması yalanın boyutu ve bunu ne kadar süre devam ettirdiği ve farklı yalanları ne kadar beslediğiyle alakalı. Şimdi birisi bir yalan söylüyor. Evet, bunda bir zeka unsuru olması gerekmiyor. Ama sen bu yalanı komplike hale getirip buradan farklı farklı çıkarımlarla çerçeveyi genişletmeye çalışıyorsan bu sefer seri yalanlar söylemeye başlıyorsun.
Hı hı.
Seri yalanlar söylemeye başladığın zaman işte o zaman zeka işin içine girmesi lazım. Eğer sen yeterli zekaya sahip değilsen ve seri yalanların içine giriyorsan bir yerde tökezliyorsun.
Yalancıların kesinlikle hafızasının çok güçlü olması lazım. O kadar yalanı aklında tutuyor olman lazım.
Kesinlikle yani.
Çünkü daha sonra yakalanma olasılığın yüksek.
Evet.
Şimdi sen konuşurken kafamda bir paradoks vardı, onu söyleyeyim sana. Dedim ya, kesinlikle bir zeka gerektiriyordur yalan. Şimdi bir zeka gerektiriyorsa, yakalanıyorsa zeki değildir. Şimdi zeki ise, yalan söylüyorsa, yakalanmıyorsa yalancı değildir. Değil mi?
<laughs> Evet, ortaya çıkmadığı sürece.
Yakalanıyorsa zeki değildir. <laughs> Yani ne bileyim, kafamda sürekli dönüp duruyor bu soru.
<laughs> Evet, sonuçta yakalanmadığı zaman bu işin yalan olduğu ortaya çıkmıyor yani.
Yalancı olmuyorsun. Evet. Yalancı değilsin o zaman.
Hatta eğer bu kadar nitelikli yalan söyleyebiliyorsan belli bir süre sonra saygınlık falan da kazanıyorsun yani. Böyle bir enteresan bir duruma da gelebiliyor yani.
Evet. Seçimlere girsen milletvekilisin.
Tabii. <laughs> Evet, sert oldu biraz.
Evet.
Yalan öğrenilebilir bir şey midir? Böyle aile bireylerinden veya büyüklerden öğrenilir mi? Çevreden öğrenilir mi?
Şimdi ben bununla alakalı bir makale okumuştum. Makalede şöyle diyordu. Yalan genetik aktarım sonucu olmaz. Yalan aileden ve sosyal çevreden öğrenilebilen bir rol modeldir diyordu. Dolayısıyla yalan öğrenilebilen bir şey.
Aslında ebeveynler de biraz bunu tetikliyor çocukları için. Zaman zaman ebeveynler belli bir durumu ortadan kaldırmak veya işte çocuğun o konuyla ilgili düşüncesini değiştirmek veya savuşturmak için Çeşitli yalanlara başvuruyorlar. Aslında bunların hepsi de belli bir şekilde zemin hazırlıyor. Çocuklarda da bu konuyla ilgili bir öğrenmişlik oluşturuyor. O yüzden ben de seninle aynı fikirdeyim. Makaleyi okumadım ama yalanın kesinlikle öğrenilebilir bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve yalan söylemeye başladıktan sonra karşısındaki kişiler bu yalanla ilgili tavır almadığı sürece kişi bunu alışkanlık haline getiriyor ve yalanı daha nitelikli hale getirmek için de çaba gösteriyor.
Bir davranış modeli oluyor.
Peki toplum olarak sence en çok hangi konularda yalan söylüyoruz?
Bilmem, böyle bir genelleme mi var?
Yani ben şöyle düşünüyorum mesela, birçok konuda yalan söylüyoruz. Sanattan tut, spordan tut, siyasetten tut, aile ilişkilerinden tut, işten güçten tut, siyaseti ayrı tuttum.
Siyaseti ayrı tut.
<laughs> Dolayısıyla birçok konuda yalan söylüyoruz. Dürüst olmak gerekirse yalan söyleme seviyesi yüksek bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. Bununla birlikte söylediğimiz yalanlar da genellikle masum yalanlardan ziyade çıkar yalanları şeklinde olduğunu düşünüyorum ben. Yalandan kim ölmüş sözü ne ifade ediyor sence?
Ya böyle abi sen yalan söyle ya. Bak şimdiye kadar yalan söyleyenlerin başına hiçbir şey gelmedi. Sen de söylesen ne olur? İstediğin gibi rahat ol. Burada herkes yalana alışkın anlamını çıkarıyorum ben.
Biraz böyle yalan konusunda cesaretlendirici bir sözcük gibi değil mi?
Tabii tabii kesinlikle. O anlama geliyor işte.
Ya bizde neden böyle şeyler var bilmiyorum. Olumsuz tavırları destekleyici deyimler veya sözler var.
Evet.
İşte yalandan kim ölmüş sözü de bunlardan bir tanesi. Ya sen söyle, at yalanı, inananı, ortaya bir şey koy, gerisini de düşünme tavrı var yani burada. Bu hiç doğru bir yaklaşım değil. Biraz önce de konuşmuştuk. Yalan öğrenilebilir bir şey mi? Evet, yani öğrenilebilir bir şey. Bir de arkasından bu tür cesaretlendirici söylemler de olduğu sürece bu sefer işte olayın dozu gün be gün artabiliyor. Yalan söyleyen kişiler nasıl anlaşılır? Sen bunları anlayabiliyor musun? Eğer anlarsan ne yapıyorsun mesela? Nasıl bir davranış sergiliyorsun?
Evet, ben insanların böyle gözümün içine bakarak yalan söylediklerini anlıyorum. Onlara şöyle bir yapma yavrum, yalan söyleme yavrum diyorum.
Böyle şefkatli bir tavırla.
Oğlum ben zaten yalancının kralıyım. Bari bana yapmayın diyorum. Sepet diyorum. Ben zaten bu konuda master yaptım diyorum.
<laughs> Ben de bu konuda, çünkü biz meslek icabı birçok insanla temas etme imkanımız oluyor.
Benim hayatım yalan diyorum. Evet.
Tabii o birçok insanla temas edince de yaşanılan her durum veya vaka sana bir tecrübe katıyor. Ben de kişisel anlamda bu konuda kendimi yetkin birisi olarak görüyorum. Ve temas ettiğim kişilerle de bu konu böyle çok hassas noktalarından bir tanesi. Üzerinde durduğum ve tembihlediğim bir şey aslında. Evet, ben de yalanı çok net fark edebiliyorum ve bu durumdan dolayı da zaman zaman rahatsız oluyorum. Çünkü biraz önce de konuştuk ya, aslında videonun içerisinde de hep konuştuk. Yalan güven unsurunu ciddi zedeleyen bir şey.
Evet.
Şimdi sen beraber yol yürüdüğün bir arkadaşın, dostun veya beraber iş yaptığın birisi var.
Evet.
Akraban var, eşin, dostun var. Bir yalanla veya iftirayla karşına geldiği zaman bu sefer yani her şeyden önce güvenin kırılıyor. Ben zaten hani tespit edebiliyorum yalanı.
Evet.
Hatta kişinin o yalanı söylemesine zaman zaman müsaade ediyorum. Sebebi de şu.
Teyit etmeye çalışıyorum. Şimdi bana kişi bir yalan söylüyor mesela.
Evet.
Eğer temelde bana zarar veren bir şey değilse tolere ediyorum. İkincisi, üçüncüsü artık hani konu farklı bir boyuta gelmeye başladığı zaman da direkt karşısına geçip bu konuyla ilgili temasta bulunuyorum. Bu konuda temasta kurduğum kişilerde temelde gözlemlediğim birkaç tane bir şey var. Yalanın yüzüne vurulduğu zaman. Bir kere zaten tökezlemeye başlıyor falan böyle. Yalanını ortaya çıkardığın zaman ve bunu.
Tökezleme derken nasıl bir hal alıyor?
Şöyle sen mesela durumun gerçekliğinin farkındasın ve yalan söylediğini karşı taraftaki kişiye beyan ediyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Beyan ettikten sonra zaten hemen bir hal, hareket, tavır değişiyor. İşte ı'lar, i'ler falan başlıyor, tamam mı? Ha, anlıyorum ben orada hani Windows'un böyle açılış, oturum açılış sesi gibi. Dedim tamam şu anda geliyor.
Kendini ifade etmekte zorlanıyor değil mi?
Tabii kendini ifade etmekte zorlanıyor. Bakışları değişiyor, gözlerini kaçırmaya çalışıyor.
Evet.
İşte sana o durumla ilgili bilgi vermeye çalışırken çok fazla detaya giriyor mesela. Olayı saptırmaya çalışıyor. Çok fazla detay vererek aslında seni ikna etmeye çalışıyor.
Dikkat dağıtmaya çalışıyor. Hı hı.
Surat renginde değişiklik oluyor. Mesela bir tane yavşak var tanıdığım yani. Onunki mesela direkt kıpkırmızı oluyordu böyle yalanıyla. Jest ve mimikleri değişiyor.
Evet.
Normalde rutinde davranış modeli tamamen değişiyor zaten yani. Ve biraz üstüne gittiğin zaman hepsi ne yapıyor biliyor musun? Hüngür hüngür ağlıyor.
Allah Allah.
Evet, yani bunu hepsini de gözlemledim mesela yani. Hüngür hüngür ağlıyor karşında. Diyorsun ki oğlum niye yapıyorsun bunu?
Hı hı.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylediğinin farkındayım. Bak senin gözünün içine bakarak yalan söylediğini söylüyorum sana. Gerçeğinin bu olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Hüngür hüngür ağlayıp artık sende bir merhamet duygusu oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Peki diyorsun, her şeye rağmen tolere ediyorsun. Sırtını dönüyorsun. Abicim 2 gün sonra yine aynı. Bu sefer yalanı daha da katlayarak başka bir hale dönüştürmeye çalışıyor. Üstüne iftiralar ekliyor. Olayı başkalaştırıyor. Kendi yalanından kendisini uzaklaştırmak için başkalarına iftira atıyor ve onu yalancı ilan ederek topu kendinden çıkarıp başka kişilerin algısını değiştirmeye çalışıyor.
Anladım.
Bu örnekler çok mesela.
Yaşamış gibi anlattın.
<laughs> Neler yaşadım bir bilsen yani o konuda.
Hala hazırda kayıttayken ben bir soru sormak istiyorum.
Peki.
Sen bana hiç yalan <laughs> söyledin mi?
Sana hiç
Bana hiç yalan söyledin mi?
yalan söylemedim mi?
Evet.
Ben sana sormayacağım aynı soruyu. <laughs>
Yok, sorabilirsin.
Yok, sormayacağım.
Yok yok, sor.
<laughs>
Tüm samimiyetimle cevap vermek istiyorum. Sor.
Peki söyledin mi sen bana yalan?
Söylemedim. Söylemediğim şeyler var ama inan bana hiç yalan söylemedim.
Süper, çak. <laughs>
Bunu da neden söyledim? Çünkü yaşadığımız olayda biraz önce senin yaşamışsın gibi anlattığın dediğim şeyi beraber yaşadık.
Evet.
Bu bizim ikimizi de çok zorda bıraktı. İnsanlara hiç yakıştıramadığımız çok kaliteli bir arkadaşlığa zarar verdiğini düşündüğümüz bir olayda biz birbirimize inandığımız, güvendiğimiz, arkadaşlığımıza zarar vermediğimizi göstermek için bu soruyu sordum.
Evet. Evet, süper.
Bitirelim artık.
Peki, güzel bir finish oldu, güzel bir kapanış oldu diye düşünüyorum. Arkadaşlar biz konuyla ilgili düşüncelerimizi dile getirdik. Sadece düşüncelerimizi değil, biraz böyle yaşanmışlıklara da girdik, kusura bakmayın.
Evet.
Bu konuyla ilgili sizlerin düşünceleri ve yorumları da bizler için çok çok önemli. Yorumlarınızı bizden esirgemezseniz çok çok seviniriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.